Kiracı ve kiralayan bir araya getirilmeli mi? Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Kontrat yapılmamış, zaten kontrat anında zaten bir araya gelecekler. Bir sıkıntı yok. İki tarafı bir araya getirmemek için nasıl bir neden olabilir bilmiyorum.
Şöyle, şehir dışındalar ve kiralayan ısrarla ev sahibimiz yani kiracıyla tanışmak istemiyor. Muhatap olmak istemiyor. Numarasının verilmesini istemiyor. Bazıları da tam tersi özellikle tanışmak istiyor. Ya bu durumda sizce tanıştırılmalı mı? Emlakçıyı biliyorsunuz aradan çıkartma gibi durumlar olabilir. Kontrat bozulabiliyor sırf kiracıyla tanıştıkları için.
Şöyle anlatayım ben. Bu gibi durumda şimdi ev sahibi benim numaramı vermeyin, ismimi vermeyin diye bir şey söyleyemez. Şimdi herhangi bir problem olduğunda kiracı kiminle irtibata geçecek? Mülk sahibiyle irtibata geçecek bir şekilde. Mülk sahibiyle irtibata geçmiyorsa emlakçı arkadaş sadece emlakçılık değil de varlık yönetimi yapıyorsa varlık yönetiminde evet kiracı emlakçıyla veya varlık yönetimi yapan kişiyle irtibata geçebilir. O zaman mülk sahibinin bilgilerini vermeyebilirsin. Ama normal şartlar altında ev sahibinin bilgilerini vermek zorundasın.
Kontrat yapıldıktan sonra mı? Kiracı ev sahibiyle tanışırsa emlakçıyı aradan çıkartabileceğini düşünüyor. Bir kira bedeli artı KDV olan hizmet bedelimizi ödememek adına. Bu durumda ben ev sahibiyle tanışmadan kontratı imzalamam diyor.
Yetkin var mı?
Var.
Yer gösterme belgen var mı?
Var.
Tamam, gerek yok ki tanıştır, sıkıntı yok.
Tamam.
O yüzden de karşıdaki insan, şimdi hep aynı şeyi konuşuyoruz. Emlakçılarda da var iyisi kötüsü. Alıcıda da var iyisi kötüsü. Satıcıda da var iyisi kötüsü. Sonuçta hepimiz insanız. O yüzden alıcılarda olan kötü niyeti hissediyorsan ona göre davranmak lazım bence.